<clears throat> Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına, sizlerin kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeniden beraberiz. Başladığımız bir oyun vardı. Age of Empires oyunun adı. Ancak şöyle bir şey vardı oyunda. Bu arada ben şimdi nereden bulacağım ya? Ee, single player. Load. Load ha. Save and Recording Games. Ha, şuradan. Evet arkadaşlar, ee, yeniden merhaba. Yalnız şimdi şöyle bir hata yaptım, fark ettim. Ee, daha önce size oyunu tamam gösterdim falan filan ama e, size hiç oyunu anlatmadım. E, ve o yüzden önce e, bu hatamdan e, bu hatamı telafi edeceğim. Bir oyun açacağım şu anda sizler için. Normal bir oyun. Tekrar sonra eski oyunumuza döneceğiz. Önce size oyunu anlatmam lazım biraz. Çünkü e, bizden görüp de oynamak isteyen kardeşlerimiz, arkadaşlarımız oluyor. O yüzden oyunu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar şunlar, şu görmüş olduklarınız ve şu.
Evet.
Bunlar arkadaşlar köylüler.
Tamam.
Yani amele grubu diyelim bunlara mesela, tamam mı?
Hazır.
Bunlar e, ne yaparlar? İşte ağaçları işte toplarlar.
Oduncu.
Yaparım.
Bakın şu yukarıda görüyorsunuz işte e, yirmi bin odunum var, yirmi bin etim var ve on bin altınım ve beş bin de taşım var. Şu anda kasabamda kaç kişi var? dört kişi var. bir, iki, üç, bir de at var, dört görüyorsunuz. O da burada yazıyor arkadaşlar. Ve diyor ki beş bölü dört, yani sadece beş kişilik yerim var. Çünkü bu beş kişi alabiliyormuş. Yani evim yok. Bakın şimdi şöyle geldiğiniz zaman bunları e, mouse'un sol tuşuyla normal e, seçiyorsunuz. Diğer tuşları gönderiyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman, şimdi bu insanlara geldiğiniz zaman bu insanların toplu seçtiğiniz zaman şurada neler yapabileceğini gösteriyorsunuz. Mesela buna basarsanız bu adamı öldürüyor. Hepsini öldürüyorsunuz. Şuna basarsanız hani nereye girsin ya da nereden çıksan diye görüyorsunuz. Eve, ev, evdeler şu anda. Ve evden çıkartıyorsunuz, tekrar şuraya gelsinler. Evet.
Yaparım.
Şimdi bunların mesela buraya geldiğiniz zaman şuna basarsanız ne yapması gerektiğine bakın, bir ev yarat. İşte ne bileyim e, ufak bir mini e, şu işte taşları falan toplamak için kamp alanı. Kamp değil de o erzak alanı diyelim. E, mini odun alanı, odunları toplamak için falan filan. Yani burada bunların ne yapması gerektiği. Bakın mesela ev diyoruz. Şimdi bir tane ev yapacak.
Usta.
Dikkat ederseniz şurada dört bölü beş var yukarıda. Bu dört bölü beş e, çoğalacak. Sanırım on bölü dört olacak. beş bölü dört bu arada. dört bölü beş, dört bölü on olması lazım. Evet on. Çünkü her bir eve e, beş kişi kalabiliyor evde arkadaşlar.
Yaparım.
Bakın şimdi hatta bir daha yapalım yanında bunun.
Usta.
Şimdi ondu bu. Görüyorsunuz ki on beş olacak şimdi.
Evet, on beş oldu.
Doğru.
Şimdi burası amele yetiştirebilir. Mesela şuradan basarsınız kaç tane amele istiyorsanız ve e, üstüne geldiğiniz zaman görüyorsunuz elli tane ete ihtiyacım var diyor bunun için. Bu ve bunu da buraya çıkart, yani şuraya çıksınlar diye. Daha sonra mesela atıyorum işte bunları da e, diyelim ki buradan savaşçı yapmak istiyorsunuz. Şöyle yaptığınız zaman e, kılıç kullanan savaşçı, ok kullanan savaşçı, at ve araba. Öncelikle size şunu hepsini e, göstereyim size. Şöyle yapalım.
Yaparım.
E, diyelim ki önce bir kılıç kullanan. Pardon. Ne oldu lan? Ha, bir tane şey düşman gelmiş.
Usta.
Evet, kılıç gel buraya, gel, bırak onu. Kılıç kullanan bir yer yaptırıyorum şu anda bunlara.
Usta.
Yani kılıç kullanan savaşçıların çıkabileceği bir yer. Görüyorsunuz e, ne kadar şey var. Bitmesine ne kadar alan var. Onu gösteriyor burada. Evet.
Efendim.
Evet, görüyorsunuz bunu yaptık. Buna gel. Bundan sonra artık gel, bırak oğlum, bırak Tommy. Buraya geliyorsunuz, basıyorsunuz üstüne ve burada oğlum gel lan. He, bunun şöyle bir şey vardı, bir dakika. Bakın şurada agresif tavır, defansif tavır, stand ground, yani no attack. Kimseyle sataşma. Onu seçiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman görüyorsunuz ki iki tane adam yapabiliyorsunuz. Birisi şampiyon, bir tanesi de bilmem ne işte. Neler gerektiğini gösteriyor. Bir tane bundan, bir tane bundan yapalım. Şuraya çıksınlar bunlar. Biz bu arada e, buradan göstermek gerekirse bir tanesi arabayı göstereyim. E, araba şeyini. E, onları da görün.
Usta.
Görüyorsunuz bir tane savaşçı çıktı.
Tamam.
Bu savaşçının burada gücü var. Yani yetmiş gücündeymiş. Kılıcı da on üç artı dört gücünde. Yani kendini... Evet, şimdi bakın bu araba yerinden de mesela mancınık atan, işte mancınık, mancınık bu değil de işte bunları da size göstereyim. Onlar da buraya gelsin. Atıyorum bir de bir tane deniz bulalım. Deniz var mı? Su var mı buralarda bir yerde? Heh, şuraya. Gelin buraya. İşte atıyorum buraya da bir tane liman yapabilirsiniz. İsterseniz eğer. Ama limanın hangisi olduğunu unuttum. Şuydu galiba. Aynen buydu. Niye yapamıyorum ya? Allah Allah. Ha, anca şurada yapabiliyorum. Şöyle. Lan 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 saldırıyor. Öldürün şunu.
Doğru.
Öldür öldür öldür, yoksa bizi öldürecek. Heh.
Usta.
Buraya da arkadaşlar bunu yapıyorsunuz. İşte mesela şurada avlandırabilirsiniz şunları, bakın. Daha sonra bunu yaptıktan sonra bunda, bu da gemiler yapabiliyorsunuz bununla da, bakın. Şuraya çıksın bunlar. Burada balık avlandırabilirsiniz. Balık yaparlar bunlar. Falan filan. Şu düğme e, boşta bir adam varsa onun nerede olduğunu gösterir size şu anda. Ne yapıyor mesela, bak kaytarıyor bu. İşte mesela o kaytardığı için bunu gönderiyorum şuraya mesela. Yani buraya göndereyim.
Evet.
Ölsün bu. Bu bunu öldürecektir zaten. Kesin ölsün. Evet bakın görüyorsunuz böyle bir şeyler çıktı. Bunlar da arabalarımız. Falan filan. Yani bu oyun bu şekilde oynanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve şimdi biz artık yavaş yavaş kendi oyunumuza geçelim.
Bir önceki bölümde e, bana şey demiştiniz. E, Allah kahretsin, oyundan çıktım ya. Abi işte ekran görüntüsü almak için win artı altı prince. E, abi işte sesin çok az geliyor falan gibi bir şey söylemişsiniz. Onun sebebi de çocukların uyuması. OnurOnline diye kaydetmiştik. Hemen şurada bir bir savaş vardı. Böyle bir bu oyunda da kötü olan şey şu arkadaşlar. E, şu anda kafamız gidiyor yani kafam karıştı şu an. Kim nerede ne yapıyordu? Bakın mesela şurada şu altları şuraya getirin bakayım. Şimdi öncelikle yapmış olduğum yere bakmam lazım. Açık var mı? Herhangi bir açık var mı? Buradan giremezler. Bakın düşman buradan giremiyor. Şöyle bakıyorum aşağı doğru. Buradan girebilir mi şuradan? Şuradan girebilir mi? Gel bakayım. Sen şuraya giren olur ne olmaz. İki tane bir e, şey yap bakayım şuralara şöyle. Yok giremez aslında da. Olsun, sen yine bir tane yap. Burada bir açık var mı? Buradan da giremez. Buradan da giremez. Buradan da giremez. Buradan da giremez. Aha zaten bak geliyor kırıyor bir yerlere. Buradan da giremez. Tamam. Biz çok güzel bir şekilde zaten şu an görüyorsunuz arkadaşlar bakın. Çok güzel bir şekilde önlemimizi almışız. Evet, boştaki adamlara bakalım. Bunların hepsi boşta. Bunlar ne yapsınlar? Gelip altın toplasınlar. Başka boşta adam var mı? Bu da taş toplasın. Da bu çok uzakta ya. Yo, çok uzakta değil de. Şurada gel, gel buradan topla oğlum, manyak mısın? Nereye gitmişsin? Sen de git, sen de altın topla. Başka da boşta adam yok. Tamam. Bizim burada zaten kurmuş olduğumuz şeyler bu düşmanların yarısına zarar verecektir. Ee, zaten görüyorsunuz geleni indiriyoruz. Müthiş bir sistem kurdum buraya. Burada da iki tane adamım var. Bunlar da altın topluyor. Şu anda biz artık yavaş yavaş gelişmemiz lazım. Atları hemen şuraya getirelim şuraya. Dursunlar. Buraya ne yapmıştık? Araba yapmıştık. Araba yere. Birkaç tane mancınık, birkaç tane de bomberman çıkardığımız zaman onların hepsi şuraya gelsin şöyle. Bu kapıyı buradan kapatıyorum. Yani şöyle kapatıyorum. Şimdi diyelim ki benim atım burada. Bu arada bu çok güçlü bir at arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu benim atım diyelim burada. Burada bir adam gezdiği zaman şuralarda hemen bu kapıdan çıkabiliyor. Açık olduğu zaman bakın. Mesela bakın şimdi. Gel, gel diyorum buraya. Kendi kendine otomatik çıkabiliyor oradan. Kapı açılıyor ona. Ama bunu kapattığım zaman çık desem de çıkamıyor. Çünkü kapı kapalı. Görüyorsunuz. O yüzden e, kapıyı her zaman kapalı tutmak lazım. Ne olur ne olmaz. Düşman gel geldiği zaman kapı açılmıyor. E, soracak olursanız. Mesela bakın şunu şuralara götürelim mesela. Şuraya koyayım bunu da. Şuraya. O da oradan biraz ateş etsin. Atlara bakalım. En güçlü atımız şu arkadaşlar. Klavye yazıyor ya. En güçlüsü bu. O yüzden ondan bayağı bir yer atacağım. Gücü nerede bunun? Bakın yüz kırk gücü var.
Bunun da yüz kırk gücü var aslında ama bunun on iki artı dört vuruşu var. Bunun yedi artı dört bakın. O yüzden ben bundan bayağı bir yaratacağım arkadaşlar. Bayağı bir yaratacağım. Hepsini şuraya getirtirelim. Ee, bir de şey eksik.
Evet.
Bir de şey eksik. Ee, atlı var, okçu var, araba var, okçu. Sanırım ki okçu yok değil mi? Bakayım bir. Okçu yeri var mı? Yok. Şuraya şöyle bir okçu yeri yapamaz mıyım yanına? Olmuyor diyor. Tamam. Şuraya yaparız biz de şöyle. Yan yana.
Usta.
Tamam. Biz de şöyle bir yan yana yaparız. Gel bakayım sen de. Sen de şuraya gel. Buradan böyle sen de saldırırsın. Tamamdır. Biz yukarılara doğru gelişmeye devam edelim arkadaşlar. Şuralara doğru. Ee, bu neymiş? Defansif stand. Tamam, defansifte kal diyor. Bu ikide bir bize uyarı veriyor. Diyor ki yani burada bir e, savaş var diyor. O savaşta şunlardan şu geri zekalılar geliyor yani bize karşı. Ondan. Evet, şu anda yukarı bakalım. iki bin beş yüz elli dört e, taşımız kalmış. Bayağı bir az taş kalmış. E, şey e, size söyleyeyim. Tahta ve et çok var. Ama altın ve taş bitmek üzere. Bir an önce bizim yapmamız gereken altın ve taş toplamak. O yüzden ben buraya biraz adam göndermem lazım. Ee, gerçi altını burada topluyorlar da bu ne yapıyor? Sen de gel oğlum, ne yapıyorsun? Sen de topla şu altınları. Aslında benim şuradan iki tane adam almam lazım. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Niye diyeceksiniz? Bir dakika. Gel bakayım buraya. Şu kapı da açılsın. Çünkü buradaki altınları bakın, dikkat ederseniz şuralar bomboş. Bir an önce buraları da kapatıp buraları da almamız lazım bizim. Gelin bakayım siz şu dördünüz. Gelin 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 gelin. Gelin gelin gelin. Şöyle götüm götüm ilerleyin bakayım, gelin. Lan oğlum gelsene sen.
Evet.
Dışarı çık. Heh. Bak bu da burayı topluyor aslında. Aslında şuraya bir tane hemen şöyle bir tane şöyle dikip şöyle. Bir önce şöyle bir dikip şuradaki altınları da alabiliriz. Önümüzde çünkü altınlar var. Bu altınları bizim almamız lazım. Başkalarına yar etmememiz lazım. Evet, bir dakika şöyle yapayım ben hemen. Şu ikisini çağırayım şuraya. Gel buraya, gel gel gel. Çabuk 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 çabuk. Gelin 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 ikiniz. İkiniz gelin. Buradaki altınları da benim almam lazım. Başkasına yem etmemem lazım. Çok güzel. He tamam. Bu, bu orayı öldürüyor. Siz gelin şuraya.
Doğru. Evet.
Arabalar nerede ya? Arabalar oradan çıkamıyor ki. İlla biz yönlendirmemiz lazım.
Tamam.
Gel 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 gel. Gelin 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 gelin.
Yaparım. Tamam.
Gelin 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 buraya gelin. Gelin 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 gelin. Tamam. Şurayı güzel bir sarın bakayım şöyle tekrar.
Tamam. Sonra şöyle sarın. Tamam. Sonra bir de şöyle sarın bakayım. Bu arada bakın yukarıda diyor ki yerin yerin kalmadı diyor. Hemen e, şey yapmam lazım. E, yer yapmam lazım kendime. E, evin kalmadı diyor. Gel sen buraya. Yukarılara sen bir sürü ev yap. Gel buraya. Buralara sen bir sürü ev yap şöyle boydan boya.
Usta. Usta, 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 usta.
Allah kahretsin, bir tanesi yanlış koyduk ya. Düzensiz olacak ama olsun. O da ev yapsın. Benim nerede şeyler? Lan içeri gel.
Usta.
Bir tanesi dışarıda kaldı.
Hazır. Doğru. Usta.
Şu dışarıda kaldı şu.
Hazır. Doğru.
Gel. Şuraya gel gel gel. Buraları da çevirin. Şu altın yerini de benim almam lazım. Ve en sonunda da şuraya alacağım zaten. Bunları aldıktan sonra evet şurayı şimdi şunları şöyle şuraya doğru çağıralım yavaş yavaş. Yavaş yavaş çağıralım. Bitti mi işiniz? Şuraya gelin bir tane mini kamp yapın. Mini kamp. Tamam şöyle şuraya. Tamam çok güzel. Siz de gelin bakayım. İkiniz. Hatta siz de gelin. Gel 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 gel. Gel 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 hep beraber. Bakın şimdi arkadaşlar şunları C T L bir dediğim zaman bu birinci takım oluyor. Bundan sonra bire bastığım her anda bunlar geliyorlar. Her anda. Sen şuraya gel. Şuraya bir kapı yap bakayım. Gel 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 şuraya bir kapı yap.
Usta.
Siz de burada bekleyin bakayım çocuklar. Şu kapı olana kadar. Şu kapı olduktan sonra içeri sokacağım bunların hepsini. Kapı olduktan sonra hepsini içeri sokacağız. Şu kapıdan sonra bir önce şunun yardım bitirmesi lazım kapıyı. Bakalım ne kadar kalmış. altmış beş, altmış sekiz, yetmiş bir bitiyor. Bitiyor, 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 bitiyor. Hadi birinci takım içeri gir.
Hazır.
Gel kızım sen de buraya. Sen de git altın topla şurada. Çok güzel. Gir birinci takım içeri. Gel böyle şuraya birinci takım. Gel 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 gel. Şu kapıyı da kapat şimdi. Ha, tamam. Bu saatten sonra buradan şu anda ee, kimsenin gelebileceğini zannetmiyorum. Şunları şöyle birinci takımı şuraya doğru gönderirsek buradan gelebileceklerini zannetmiyorum artık. Hatta yavaş yavaş çıkmaya başlayalım. Ee, bunları kırmızı takım da kendisini bayağı bir garantiye almış şu anda. Biz de kendimizi garantiye alıyoruz. Bakalım yukarıda kız ne yapıyor? Evleri yapıyor mu? Yapıyor. Taşlar toplanıyor mu? Boşta kimse var mı? Var. Ne yapıyor boşta kimse? Altın topla bakayım sen. Tamam. Evet bizim toplar görüyorsunuz. Oo, bu arada burası bayağı bir yer almış. Burası bayağı bir yer almış. Şuranın bir önce iyileşmesi lazım. Onun için bir önce şuraya bir takviye kuvvet göndermem lazım. Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Şunları yıkacağım. Şunları yıkacağım, yıkacağım, yıkacağım. Aynen. Gel bakayım buraya sen. Sen bunu tamir et. Siz de buraya gelin bakayım.
Tamamdır. Oyunumuzu kaydedelim bu arada. Ee, bir sıkıntı çıkabilir ileride. Kaydet diyorum. Evet. Evet, buna hemen gel lan buraya. Tamir et şurayı. Hayır hayır, tamir et. Evet, görüyorsunuz bizim toplar ateş etmeye başladılar. Uzun uzun ateşler veriyorlar topçular. Aha geliyor geliyor. Şunu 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 şunu. Helal. Onu da tamir etsene şuraya. Uf uf uf. Büyük bir savaş başladı arkadaşlar. Büyük bir savaş başladı. Şunu tamir etmem lazım. Çok güzel. Bir tane buraya gel. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane şuraya. Tamam. Sen burada dur. Evet, bakıyoruz şimdi boşta kimse var mı? Bu, bu boştaymış. Gelsin şurada taş toplasın.
Madenci.
Başka, başka da boşta kimse yok. Biz ne yapalım? Evet, atlarımız şu anda şu, şu müthiş bir e, görüntü. Atlarımızı hemen şuraya doğru koyuyoruz. Atlarımız orada takılsınlar. Eğer bir kavga, bir savaş çıkarsa hemen atları buradan göndeririz. Ya da atları şuraya bir yere getirelim. Şurada dursun atlar. Peki buradan nasıl alacağız? Artık burayı açmamız lazım çünkü ne oluyor lan? Allah kahretsin. Takım bir, takım bir geri gel. Takım bir geri gel. Takım bir geri gel. Bu takım bir nereden çıktı ya? Bu takım bir nereden çıktı? Takım bir geri gel. Takım bir geri gel. Nereden çıktı bunlar? Geri gel, geri. Takım bir. Takım bir dur. Allah kahretsin ya. Gel buraya. Sen bu dışarı çık bakayım. Burada bir yer açıldı demek ki. Oradan dışarı çıkıyorlar. Hemen biz burayı kapatmamız lazım. Hemen kapatmamız lazım. Hemen hemen hemen. Bunlar çünkü buradan bir yerden dışarı çıkıyorlar. Bu araları da artık yavaş yavaş kapatacağım arkadaşlar. Çünkü onlara da ihtiyacımız kalmayacak yavaş yavaş. Aha. Aa, kırmızı takımla yeşil takım da birbirine giriyor bu arada. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Kapat, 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 kapat. Kapat şurayı. Ondan sonra şurayı şöyle kapat. Tamamdır. Hepsini kapat. Buradan başla, buradan başla. Tamam. Burası çok kötü olmuş. Şunlardan bir tanesini hemen buraya soymam lazım. Bu nereye gidiyor ya? Bunlar nereye gidiyor ya? Oğlum bunlar nereye gidiyor? Allah Allah. Bunlar nereye gidiyor ya?
Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Oğlum yapsana şuraları sen.
Usta, usta, doğru, madenci.
Ha, çıkamıyor musun buradan sen ya? Allah kahretsin, çıkamıyor buradan.
Yaparım.
Nasıl yapacağız? Şunlardan bir tanesini göndereceğiz o zaman.
Emrin, madenci.
Bunu buradan. Ee, hemen bir tane mini kamp. Şuraya bir yere. Nereye yapacak bunu ya?
Usta.
Tamam. Siz de gelin buraya.
Madenci. Usta. Usta.
Şunları hemen göndermem lazım çünkü çok dışarıda kaldı bunlar. Bunları hemen göndermemiz lazım şu içeriye. Şu altınların olduğu yere. Yoksa her an bakın savaşa girebilirler. Bir an önce içeri sokmamız lazım bunları.
Usta.
Gelin buraya, gelin buraya, gelin buraya, gelin buraya. Gelin buraya. Sen de gel buraya.
Usta.
Efendim?
Sen dışarıda kalma.
Usta, usta.
Sen de buraları hallet. Tamam, çok güzel. Şimdi hepiniz altınları toplamaya başlayın.
Madenci.
Hadi bakalım. Tamamdır. Şu biraz yara almış. Şunu kurtarmam lazım. Yara almış. Onu nasıl yapacağız? Onlardan bir tanesini buna göndermem lazım. Bunlara da atak diyorum. Atak. Ya şuradan bir yerden içeri giriş mi var acaba ya? Bir dakika bakayım. Şuradan bir yerden giriş mi var? Bu nereden giriyor bunlar ya? Olmaması lazım çünkü giriş.
Madenci. Madenci.
Tamam.
Madenci.
Ben bunları anlamıyorum. Bunlar nereye gidip geliyorlar ya?
Emrin,
Buraya gel ya. Evet, altınlarımız, altınımız bir anda on bir bin oldu ama taşımız çok az. Hala az taşımız şu anda. Ve biz bakıyoruz neler yapıyoruz. Adamlarımız hala iş peşinde çalışıyorlar. Ee, atlarda, atlar nerede? Atların hepsini şuraya çağırmıştım. Aha, bir yere savaş çıktı. Bakalım nerede savaş çıktı? Bunlar niye bunu toplayamıyor ya? Çıldıracağım ya.
Emrin, madenci.
Evet, madenci. Efendim.
Madenci.
Burada bir dar bir alan var. Şurada bir yeri yıkmam lazım. Bu arada ateş ediyorlar. Bir an önce kaçmamız lazım yoksa öleceğiz. Allah kahretsin, savaş başladı. Büyük bir savaş var arkadaşlar şu anda. Çabuk evin içine girin. Şunun içine girin. Şunun içine girin. Yık şuraları yık. Şu anda kötü bir savaş başladı. Çok kötü. Buraları hemen yıkmam lazım. Gir buraya. Gir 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 gelin buraya, gelin buraya, gelin. Evet arkadaşlar, şu anda inanılmaz bir savaş başladı. Yani gerçekten büyük bir şey yiyoruz burada. Saldırı altındayız. Bunları bir an önce atlatmamız lazım burada. Nasıl atlatacağız bilmiyorum. En iyisi bunları buraya göndermek lazım. En iyisi bunları buraya göndermemiz lazım. Bir an önce buraya gitsinler ve bunlar da çıksınlar. Şuraya. Büyük bir savaşın ortasındayız şu anda. Evet, büyük bir savaşın ortasındayız. Ve oyunu burada bırakmak zorundayız. Çünkü bir sonraki bölümde bu oyuna devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Neler, bir dakika dur. Neler yapmış onları da söyleyelim. Büyük bir savaşın içindeyiz şu anda, görüyorsunuz. Ee, gerçekten abluka altına alındık. Çift taraflı savaşıyoruz. Her taraftan askerler bizi saldırıyor. İki takım da. Ordularımız şu anda buralarda yerleşmeye çalışıyor. Atlarımız, atlarımız hazır burada. Şu anda savaşa göndermiyorum atları. Atları şurada tutuyorum. Ama birazdan onları savaşa göndereceğim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.